Bismillahirrahmanirrahim. Başınıza gelen her musibet kendi yapıp ettikleriniz yüzündendir. Kaldı ki Allah birçoğunu da bağışlar. Şura suresi otuzuncu ayeti kerime. Hadis-i şerif Ebu Said ve Ebu Hüreyre radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yorgunluk, sürekli hastalık, tasa, keder, sıkıntı ve gamdan ayağına batan dikene varıncaya kadar Müslümanın başına gelen her şeyi Allah onun hatalarını bağışlamaya vesile kılar. Buhari. Ömer Nasuhi Bilmen tefsirinde durumla ilgili ayet-i kerime ile alakalı kısım şu şekilde açıklanmıştır. Ve ey insanlar! Size dünyada musibetten her ne kadar isabet ederse kendi ellerinizin kazandığı şey sebebiyledir. Siz kendi kötü hareketlerinizden, Allah'ın emrine muhalefetinizden dolayı öyle bir musibete maruz kalmış olursunuz. Mesela vakit vakit cemiyetler arasında bir takım felaketler, umumi musibetler, kıtlık ve pahalılıklar meydana gelir. Bütün bunlar cemiyet fertlerinin birer cezası durumundadır. Kısacası şarap içenler, koruyucu hekimlik kaidelerine riayet etmeyenler, cismen ve aklan, aklen bir nice hastalıklara müptela olurlar. Doğrulukla hareket etmeyen bir nice tüccarlar nihayet iflasa düşerler. İnsanlara zulmeden kimseler de nihayet zulümlere, felaketlere uğrarlar. Bütün bunlar gayrimeşru ve ahlaksızca hareketlerin birer dünyevi cezasıdır. Ve o kerem sahibi yaratıcı birçoğundan, nice günahlardan, kusurlardan ise affeder. Onları işleyenlere hemen cezaya uğratmaz. Bu da bir ilahi rahmet eseridir. Evet, Cenab-ı Hak birçok mümin kullarını günahlarından dolayı dilerse dünyada ve ahirette azap etmez. Bir kısım kafirleri de yavaş yavaş sonuca yaklaştırmak üzere bu dünyada azap etmez. Fakat onlara herhalde ahirette azap edecektir. İnsanlık cemiyeti de ekseriyeti itibariyle pek çok günahları, ahlaksızca hareketleri işleyip durmaktadırlar.
Eğer bunların layık oldukları azap bu dünyada derhal verilecek olsa o varlıklar tamamen perişan olur, büyük bir kısmı yok olup gider. Fakat hikmet sahibi yaratıcı, hikmet gereği hepsini birden azaba uğratmıyor, kendilerine bir mühlet veriyor, uyanıp hareketlerini düzeltebilmeleri için onları yaşatıyor, derhal hepsini yakalayıp azaplara uğratmıyor. İnsanlar bu ilahi lütuftan da istifadeye çalışmalıdırlar. Dünyevi veya uhrevi bir cezaya düşmeden evvel hallerini düzelterek ilahi affa sığınmalıdırlar. Ta ki ebedi azaptan kurtulabilsinler. Aslında bu dünyada iyi kimselerden olan bazı zatlar da bir kısım musibetlere uğrarlar. Bunun da başka bir hikmeti vardır. Bu bir ilahi imtihandır. Özellikle o zatlar sabreder, Allah'ın takdirine razı olurlar. Bu vesileyle de kat kat sevaplara, uhrevi mükafatlara nail bulunurlar. Mamafi, bazı müminlerin bu dünyada bir takım musibetlere uğramaları günahlarının kefareti durumundadır. Onlar kusurlarının cezasını dünyada görmüş olurlar. Artık ahirette o kusurlarından dolayı ayrıca azap görmezler. Bu da Allah'ın bir rahmeti demektir. Görüldüğü gibi ayetin tefsiri bugün karşı karşıya olduğumuz halimizi aynen yansıtıyor. Rabbimiz karşılaştığımız her türlü sıkıntıları günahlarımıza kefaret kılarak affettiği kullarından eylesin. Amin.